Kırmızı, beyaz, şampiyon, Samsun!
Evet, Samsunspor'un sonuna kadar.
Samsun, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Yüce Önder Atatürk'ün Büyük Kurtuluş Mücadelesi öncesinde attığı ilk adım. Tarihinde nice efsaneler, nice nice büyük olaylar var bu büyük şehrin. Samsun, Karadeniz kıyı şeridinin tam ortasında stratejik öneme sahip bir yer. Şehirlerde P T T birinci Lig keyfi bu hafta Samsun'da. P T T birinci Lig'den Süper Lig'e göz kırpan Samsunspor'u yakın markajı aldık. altı haftadır yenilgi yüzü görmeyen Kırmızı Beyazlar inişli çıkışlı grafiğinde istikrarı sağlayabilecek mi? Şehir, P T T birinci Lig'de yer alan takımlarını nasıl destekliyor? Kralların şehri Samsun'da Tanju Çolak'ın hangi golü unutulmuyor?
Tanju ceza alanında, vuruşunda top ağlarda dakika on dört, Samsunspor bir, Bursaspor sıfır.
Balığı ve pidesiyle ünlü Samsun'da lezzet durakları.
Dalgıç İsmail'in kırmızı beyaz aşkı.
Rastgele yavrum. Alttan palete vura vura çık.
Şehirlerde P T T birinci Lig keyfi Samsun'da taraftarın sesi oldu, ekranlarınıza taşındı.
Evet, çok teşekkürler arkadaşlar. Selamet Bey, çok sağ olun.
Yeşili ve mavisiyle bir doğa şehri olan Samsun'da ilginç söyleşiler, inanılmaz hikayeler birazdan T R T Spor ekranlarında.
Nasılsınız? Merhaba.
Merhaba Kerim.
Futbol izliyor musunuz? Efendim, futbolu seviyor musunuz? İzliyor musunuz?
Hayır, ben iki yumruk yedim de hiç sevmiyorum.
P T T birinci Lig futbolun yükselen değeri haline geliyor. Taraftarlar tribünlerde, futbol severler ekranları başında her hafta birbirinden güzel ve çekişmeli müsabakaları izlemeye devam ediyor.
Yükseltti, iki gol. Yüzünü kaleye döndü. İkinci gol şansı yandan avuta gidiyor top.
Teşekkürler T R T. Teşekkürler T R T. Teşekkürler T R T.
Samsunspor, P T T birinci Lig'de yer alan en renkli takımlardan. altıncı haftadaki Boluspor mağlubiyeti sonrasında yenilgi yüzü görmeyen kırmızı beyazlar son haftalarda adeta birer birer atıyor, birer birer kazanıyor.
Geldi. Adilovic bir bir. Ve bu golle maç bitti sevgili seyirciler. İzmir'de ilginç bir maç.
Şehirlerde P T T birinci Lig keyfi Samsun'da kamp kuruyor ve bu güzel şehirde ilginç görüntüleri, ilginç söyleşileri ekranlarınıza taşıyor.
Şehirlerde P T T birinci Lig keyfi sevgili Salih kardeşimiz.
Şimdi biraz geçmişe dönüyor ve tarihten sayfaları karıştırıyoruz. Samsunspor Kulübü otuz Haziran bin dokuz yüz altmış beş yılında dönemin Futbol Federasyonu Başkanı Orhan Şeref Apak'ın isteği doğrultusunda profesyonel hayatına ikinci Lig'de başladı. Karadeniz'de futbol aşkı bu tarihten sonra çığ gibi büyüdü.
Bu açılmada golü yer. Bu açılmada golü yer, ben söylüyorum ama.
Kulüp en renkli dönemini Başkan Hasbi Menteşoğlu zamanında yaşadı. Kırmızı beyazlı takım Menteşoğlu'nun görevde kaldığı süre içinde şu andaki adı P T T birinci Lig olan Lig'den Süper Lig'e çıktı ve bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında evinde oynadığı maçlarda sadece beş yenilgi yüzü gördü. Menteşoğlu döneminde en renkli dönemini yaşayan Samsunspor, yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzdaki elim kazayla Türkiye'yi yasa boğdu. Karadeniz Kulübü'nde İsmail Uyanık yaklaşık on yıl süreyle en uzun soluklu başkan olarak tarihe yazıldı. İki dönem başkanlık yapabilen bir diğer kişi ise eski futbolculardan Hakkı Tomaç oldu.
altmış üç amatörken, evet, on dokuz Mayıs amatör on dokuz Mayıs'ta oynarken bu resim.
on dokuz Mayıs, yani şu andaki stadyumun
Spor, Samsunspor beş takımın, beş amatör takımın birleşmesiyle bin dokuz yüz altmış beşte Allah rahmet eylesin Sayın Orhan Şerif Apak Federasyon Başkanlığı döneminde lige kabul edildi.
İşte bir, o zaman ikinci ligdi. Birinci lig, ikinci ligdi. Şimdi Süper Lig, P T T Lig oldu. İkinci lige kabul edildiğimizde altmış beş yılında beş kulüp, on dokuz Mayıs, Fener, Akın Spor, Galatasaray vardı yine sarı kırmızı. Bu beş takımın birleşmesiyle bir amatör takım kuruldu. Burada siyah beyaz olan Samsunspor vardı o zaman. Beş takımdan biri de oydu.
Samsun'da da Galatasaray vardı. Galatasaray vardı. Burada ilginç yani her ilde.
Şimdi burada da e, Fener Galatasaray rekabeti gibi burada da e, Fener ve on dokuz Mayıs vardı. Sarı lacivert ve sarı kırmızı da onlarda. E, gerçekten e, hep şeyler oynanırdı, derbiler oynanırdı. Fener Galatasaray derbisi oynanırdı amatör şeyde. on dokuz Mayıs kulübü sarı kırmızıydı. Bilahare e, yönetimdeki ihtilaf sebebiyle ayrı yöneticiler bir sarı kırmızı daha takım yaptılar. Orada Galatasaray oldu.
Herkes birbirine muhalif olmuş o zamanlar.
Evet, onun adı da Galatasaray Kulübü oldu. İşte altmışlı yıllarda bunlar. Ve sonra altmış beşte de bu beş takım on dokuz Mayıs Galatasaray, Fener, e, Akın Spor ve Samsunspor. Siyah beyaz Samsunspor vardı. Renkler falan. Ondan sonra kırmızı beyaz renk alındı. Ve altmış beşte böyle bir takım oluşturuldu.
Siz nasıl futbolcuydunuz?
Valla insanın kendinden şey yapması e, hoş bir şey değil belki kendini. Şöyleydim demek böyle.
Ama Hakkı Domaç deyince Samsun eşittir yani o, o derece isminiz var.
E, resimde de göreceği gibi altmış kiloluk adamdık.
Şimdi kaç kilosunuz?
E şimdi yetmiş beş kilo, altmış kiloluk adamdık. Zayıftık. Fizik olarak zayıf olduğumuz için ya, millet hoş geliyordu. Defans oynuyordum üstelik de. Ya, yok, bek oynuyordum.
Stoper miydiniz?
Ee, o zaman bek oynuyordum ben. Ee, Celal Hoca zamanına geldi. İşte ilginç anılarımız var tabii. İstanbul'da oynuyoruz Yeşildirek maçı. Hoca dedi ki sen libero oynayacaksın. Hocam dedim nereden çıktı libero? Libero ne ya? Sen oynarsın, akıllı adamsın dedi ya. İşte arkada oynayacaksın, şu yapacaksın. Biraz motive etti bizi. Tabii ki oynadık.
yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzdaki kazada sakatlanan dönemin en başarılı futbolcular arasında yer alan Emin Kar şu anda kulüp başkanlığı görevini yürütüyor.
Takımda oynadı hocam bu kadroda.
Benim haricimde hepsi.
<laughs> Sizin haricinde herkes milli takımda oynadı.
Tabii Orhan oynadı, rahmetli Muzaffer. Zafer oynamadı. Ivanoski, Savaş oldu, Fatih.
Fatih.
Emin Kar Trabzon'da doğdu, Samsunlu oldu.
Ben başkanıyım işte oldu.
Siz neden burada kaldınız? Neden Samsun aşkı bu kadar e, uzun sürdü?
Aa, bu kadar e, televizyon programlarına katıldım ama ilk defa böyle <laughs> neden burada kaldınız? Ya şimdi Burada ben hiç kimse Trabzonlu olarak, ben de çok net söylüyorum yani Samsunsporlu olarak sanki burada doğmuşum, burada büyümüşüm gibi bu takımın o arkadaşlığını, o zamanki arkadaşlığımıza hala devam gelen e, taraftarla, seyirciyle beraber Samsun'a olan bir e, bağlılığım ortaya çıktı. E, burada evlendim, çocuğum da burada, buralı hepsi. Onun için hiç gitmek, yani transfer teklifi aldık mı? Aldım tabii. O zamanlar iyi bir kadromuz vardı. Her futbolcuya transfer teklifi geliyordu. Bana da, ama burada insan her şeyinde para olmadığını anlıyor zaman zaman. Burada çok sevildim. Ben burayı çok sevdim. Onun için de hiçbir gün gitmeyi de düşünmedim. Zaten kazadan sonra da e, gitmedim. Burada kaldım. Bunu bir kez daha söylemiştim yani. Öldükten sonra da inşallah mezarım da burada olacak. Burada yaşamaya devam edeceğim diye düşünüyorum.
Tanju Çolaklı Samsunspor'un yıllar önce çalıştığı antrenman sahasında bugün kimler yaşıyor?
Nizami kale çizilmiş buraya.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, evet kırk beş, otuz iki.
Evet, Nizami kale
Kralın şut çalıştığı tarihi duvar neden bugüne kadar yıkılmadı?
Duvar burası. Tanju'nun çalıştığı duvar burası.
Dalgıç İsmail'in Samsunspor aşkı. Denizden ve karadan kırmızı beyazlı kulübe büyük destek. Lezzet durakları parmak ısırtıyor.
Bir jestim, bir de sürprizim.
Samsun'a maça giderseniz nerelerde yemek yersiniz?
Afiyet olsun.
Hepsi az sonra şehirlerde P T T birinci Lig keyfinde.
Futbol izliyor musunuz?
Efendim?
Futbolu seviyor musunuz? İzliyor musunuz?
Hayır, ben iki yumruk yedim de hiç sevmiyorum.
Futbolu sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Neden?
İki yumruk yedim de ondan.
Nerede yedin?
Aşağı eski sahada yedim.
Ne zaman, kaç yılıydı?
Vallahi elli yıl var.
elli yıl önce yumruk yedin, o gün bugündür futbolu sevmiyorsun.
Katiyen açmam.
Futbolun lafını da ettirmiyorsun.
Lafını istemem de. Şimdi orada oturduk, bir arkadaşım birisi beni götürdü. Cidden konuşuyorum buna. Anlamam, futbol nedir, top mudur, nedir? Anlamam. Gittim oturdum. Meğer ki oturduğum taraf alkışlayınca bizim taraf yenilmiş. Ben bir, bir biri oldu, bir de biri arkadaş dedi ki ya bir şey bilmiyor bu durun dedi. İnan ki az da kızı çenemi götürüyordu.
Çenenize yumruk yediniz.
Yedim.
Dişler döküldü mü o zaman?
Dişlerime bir şey olmadı ama biraz sallandı tabii.
Futboldan nefret ettirdi o yumruk ha?
Hem de nasıl?
Samsunspor P T T birinci Liginde ne yapmalı? İstikrar olmalı mı? Yani bir yenip bir <laughs> Peki, size geçmiş olsun tekrar.
Hiç anlamam.
elli yılın acısı.
Samsun'da yanan futbol ateşi hiç sönmedi. Alev alev yanıyor ve futbol şehrinden nice yıldızlar doğuyor.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Samsun'da bir aile geleneği sanki futbol oynamak.
Evet, bizim
Babanız futbolcuydu, siz de futbolcusunuz ve oğlunuz da futbolcu.
Evet, oğlum da Samsunspor'da oynuyor şu anda. Kemal Sabri Bayraktar, bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu. Ee, biz e, amcamın oğlu var yine Fenerbahçe'de oynayan eski Hakan Bayraktar. Biz de bir aile geleneği. Dayılarım da oynamış. Biz de oynuyoruz, oğlum da oynuyor. Bizim işimiz futbol. Samsun nasıl şehri nasıl futbolsa bizim işimiz de futbol.
Peki ya. He?
Darbe yani.
Darbe geldi. Ağlıyor musun?
Acı.
Acıyor mu?
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
İsmin ne?
Atakan.
Atakan, ee, büyük bir futbolcu olma yolunda ilerliyorsun.
İnşallah.
İnşallah. Hedefin neler?
Hedefim e, Samsunspor'un elli beş numara formasıyla Samsunspor'da oynamak.
Ee, U on altıda oynuyorum santrafor mevkisinde. Ee, hedefim A takıma çıkmak en kısa sürede tabii ki. P T T birinci Lig'de boy göstermek.
Futbol şehrinde artık yeni spor tesislerine ve stadyuma ihtiyaç var.
Çim canlı bir varlık ve bir bebek gibidir. Çok e, zariftir, çok e, bakıma muhtaçtır. Dolayısıyla e, onun prosedürlerini muhakkak yerine getirmeniz gerekiyor. İçindeki işte yabancı otların temizlenmesinden tutun, zamanında kesim, zamanında gübrelenmesi, zamanında sulanması gibi e, birçok e, bakıma e, muhtaç bir e, bitki.
Samsun on dokuz Mayıs Stadyumu yakında yorgun görevini yeni stadyuma terk edecek. on altı bin beş yüz kapasiteli on dokuz Mayıs Stadyumu'nun yerine bugün yaklaşık iki katı türbün büyüklüğünde otuz üç bin dokuz yüz on dokuz kişilik modern stadyum yükseliyor. Dünya güreşinin bir numaralı ismi merhum Yaşar Doğu'nun adını taşıyan spor salonunun hemen yanı başında inşası devam eden stadyum çok yakında hizmete girecek. Kralın memleketinde hangi gol zihinlerde kaldı? Unutulmayan golleri atan Kral Tanju Çolak'ın çalıştığı duvardan kaleli sahada bugün kimler yaşıyor? Az sonra şehirlerde P T T birinci Lig keyfinde.
Orta. Tanju ceza alanı içerisinde ve top ağlarda. Samsunspor bir sıfır önde. Tanju'nun on birinci golü. Samsunspor bir.
Başarılar gelir geçer, Samsunspor bize yeter.
Samsunspor'dan Galatasaray'a, oradan Fenerbahçe'ye. Kraldan söz ediyoruz. Samsun'dan Avrupa Gol Krallığı'na uzanan büyük öykü.
Tehlike. Girerken ortasını yaptı. Bomboş pozisyon. Arkada Tanju topla buluşuyor. Vuruşu ve top ağlarda. Karşılaşmanın on birinci dakikası. Gol Tanju.
Tanju Çolak ve takım arkadaşları Samsunspor'dayken gördüğünüz bu alanda antrenmanlarını yaptı. Kral bu duvara karşı şut ve frikik çalışması yaptı. İlginç ama gerçek, işte bu sahadan bir kral çıktı. Bu duvarın dili olsa da konuşsa acaba neler söylerdi?
Sevgili Tanju ile bir gün konuşmuştuk. İşte e, size e, nasip oldu. E, şehirlerde diyelim, P T T Birincilik'te keyif diyelim biz bunu, daha güzel değil mi? Böyle halk dilinden konuşalım. Sizler daha güzel söylersiniz. İlk kez size nasip oldu ve Tanju şöyle demişti. Demişti ki ah o duvarların dili olsa da Tanju Çolak o duvarda ne goller attı, nasıl çalıştı, nasıl Tanju Çolak oldu bir anlatsa demişti.
Duvar yıllara meydan okuyor adeta. Yeni sahiplerinin arasında o günleri özlemle anıyor sanki. Peki kralın yüzlerce golü arasında en unutulmayanı hangisi acaba?
Samsunspor atakta Zafer. Tanju topla buluşuyor. Karşı
Bu duvara Tanju gol vuruşu yaparmış.
Bilir, bilmiyorum. Tanju
Duvara çarptırarak böyle hedeflerinin hedef tahtası değil mi?
Doğru.
Doğru. Sen nereden biliyorsun bak?
Babam anlattı. Buralarda topları vurdularmış.
Evet.
Burada koşu yaparlarmış.
Ben
Buralardan hep oynarlar.
Samsunspor'u hiç e, takip etmediniz mi?
Tanju'nun zamanında takip ettim.
Şimdi?
Tanju.
Başka?
Ben sadece Tanju'yu bir, bir ters gol atmıştı şöyle maça. Ha, ilk defa o işte işte <laughs> kesti geriye doğru bir gol atmıştı.
Nasıl atmıştı bir daha göster.
Büyük Mustafa topu dışarıya çıkartıyor. Ve Tanju'nun hakikaten mükemmel golü elli dokuzuncu dakikada.
Röveşata.
He. Şey, şöyle, şey, şey, şöyle geri geri dönüp at.
Evet, röveşata.
Bu duvarın Türk futboluna katkısı oldukça büyük. Bakın bu duvarı yıkmak isteyen görevliler hangi engelle karşı karşıya geldi?
Babam bana demişti ki burada Samsunspor çalışmıştı bu duvarda dedi, ben inanmamıştım. Ama buraya buraya bir dozerler gelmişti. Şurada evleri yıktı. Adam biz burada geziniydik. Adam dedi ki bu duvarı da yıkalım, dozer oraya gidiyordu. Yok yok o duvar bizim için çok önemli dedi. Bu duvarı ellemeyin dedi.
Bu duvarı sen yıktırmadın.
Hı hı.
Sen söyledin.
Hı hı. Adam adam zaten adam kendisi de dedi bu duvarı ellemeyin dedi. Biz de dedik.
Bu duvar senin sayende kaldı.
Hı hı. Adam biz, biz ısrar ettik. Adam adam dedi, adam yıktı, dedi ki bu duvarı dedi biz demeden önce onları yıktı. Dozer bunu da yıkalım dedi. O duvarı ellemeyin dedi. O duvar.
Ta Tanju'nun mirasına sahip çıktın yani.
Hı hı.
Tanju abine bir şey söylemek ister misin buradan?
Onu çok seviyorum.
Ve T R T Spor'dan çok selam.
Onu çok seviyoruz.
Dalgıç İsmail'den futbolculara öneriler.
Dalgıç İsmail.
Dalgıç İsmail.
Evet.
Namın mı?
Aynen.
İsa Yiğit.
Sizin namınız yok mu?
Yok, benim namım yok.
Burası her yer değil, Samsun diyen Balıkçı Limanı'ndan nefes kesici görüntüler az sonra.
Biz ölüm olsa kalım olsa maça gidiyoruz. Biz koyu Samsunspor taraftarıyız. Yani kar da yağsa, kış da olsa, fırtına da kopsa denizde önce maç. Ekmek sonra.
Samsunspor'un on ikinci haftadaki rakibi Ankaraspor zorlu bir viraj ve Balıkçı Limanı'nda hummalı bir çalışma. Balıkçılar ağ örüp denize açılmak istiyor ama...
Ne maçı oğlum? Yarın denize gideceğiz. Maçı severim ama iş var, denize gideceğiz. Samsunspor'a başarılar. İzin yok, izin yok.
Değiliz biz, e, dalgıcız. Midye ve salyangoz çıkartıyoruz.
Futbolculara yedirsek, içirsek, ondan...
<laughs> Yok, salyangoz yedirsek kuvvet gelir.
Kuvvetlenirler.
Çok kuvvetliler. E, Japonlar işlerini biliyor. Nüfusu bir buçuk milyara çıkmış. Japonlar diyorum, nüfusu diyorum bir buçuk milyara çıkmış diyorum.
Evet, evet.
E, salyangoz yemekten. Çinliler.
Çinliler.
Evet.
Bir buçuk milyara.
Nüfusu çıkmış. Sırf adamlar her gün salyangoz yiyorlarmış.
Söz balıktan açılmışken Samsun'da neler yersiniz, neler içersiniz? Şimdi Samsun'un lezzet duraklarındayız. Samsun pidesiyle nam saldı, değil Türkiye, dünya artık Samsun denince pidesinin lezzetiyle parmak ısırıyor.
Samsunspor futbolcuları geldiği zaman özellikle bu pidemizin tadını tatmadan yemeden gitmiyorlar ve o hafta kesin galip geliyorlar tabii.
Ankara'nın döneri, Bursa'nın İskender'i. Bu illere yeni rakip Samsun.
Ya ustam ya, ya kardeşim maça gideceğiz haydi. Az gel ustam zaten. Haydi. Hızlı çalışın, maça gitmemiz lazım ustam. Haydi. Ya.
Efendim, Samsunspor deyince bizim hayatımız, bizim gerçeğimiz. Samsunspor'da çok büyük anılarımız oldu. Ee, yeri geldi taş da yedik, yeri geldi sopa da yedik. Yani bunlar taraftarın, cefakar taraftarın çektiği çilelerdir. Ama Samsunspor başka bizim için, benim için, Samsun için başka Samsunspor.
Ben Maradona Kamil, Samsun beni tanır, oyna Kamil diye lakabım var.
Maradona'ya da benzer bir tarafınız var.
Tabii, Arjantin'de Maradona dediler bana.
Şöyle saç stilinize bakayım. Şöyle dönün.
Evet.
Hakikaten o Maradona'nın kaç yılındaki haline benziyorsun?
Ben e, tabii on on beş sene evvelki.
on beş sene.
Tabii dünyayı gezdim, Güney Amerika'yı, her tarafta Maradona.
Neden gezdiniz? Gezdirme.
Gemilerde çalıştım, yabancı gemi tabii.
Gemilerde çalıştım. Yani futboldan sonra...
Sonra bizim zamanımızda para yoktu. Biz de öyle para alamadık ki, para yok, bedava oynadık.
Bedava.
Tabii.
Özer'cim bak orada fotoğraflarda, fotoğraflarda Demirspor'da, burada Fener Gençlik Kulübü'nde ve Samsunspor'da hangi yılda?
Demirspor'da oynadım. yetmiş dörtte bir de şey e, oynayamadım pek ama e, şey imza atmıştık.
İmza.
Burada ben varım, eski arkadaşlarım.
Arkadaşlar burada da ben varım yani bu.
Allah Allah.
Hüseyin her yerden havada yürüyor yani. Ben tutuyorum deminden beri. Devam edelim.
Tamam. Benim arkadaşlarım Samsun'da yine görüşüyoruz. Rahmetli Sabahattin abi. Daha öyle topçu gelmez dünyada. Onun yeri bambaşka.
Evet Yücel Bey.
Efendim.
Anılara döndünüz herhalde burada.
Evet. Onlar, onları aramaya çalışıyorum.
Kendinizi mi arıyorsunuz? Ben sizi burada buldum ama kendinizi orada aramanıza gerek yok.
Kendime
Siz aslıyla, gerçeğiyle buradasınız.
teşekkür ederim ben. Sağ olun, teşekkür ederim.
Kaç gol attınız tarihte?
Kendime. Valla e, tarihte en çok Samsunspor'a futbolcu olarak geldiğimde profesyonel olarak on üç gol attım.
Bu Lefter'e benzer tarafınız var sanki.
Çok sevdim rahmetli Rektör Hoca, çok severdi de, çok da sevişirdik. E, bilmiyorum, e, onun hocalığı döneminde bayağı iyi bir yerlere gelmiştim.
Değil mi? Siz kaç yıllar arasında oynadınız?
Evet. Ben altmış altı yetmiş üç yıllarında dört yıl e, ikinci ligde oynadım. Şampiyon yaptık altmış dokuzda, altmış dokuz yetmiş sezonunda. E, yetmiş üçte de bıraktım. Birinci lige çıktıktan sonra üç yılda birinci ligde oynadık.
Siz kafa golleri de atardınız değil mi?
E, tabii. Bilhassa rövaşata. Hiç, hiç unutmuyorum.
Gerçekten. Tanju da mesela sizin şeyinizi, mirasınızı <laughs> ele aldı.
Aa, benim çok e, emek verdiğim bir kişi komşumdu. Ailede çok iyi görüştüğümüz, aynı apartmanda olduğumuzda çok emeğim vardır onda.
Deniz havasını özledik. Tekrar Karadeniz'deyiz. Rastgele diyor ve denize açılıyoruz. Hava mükemmel, deniz çalkantısız. Yer gök kırmızı beyaz derken bakın hangi sürpriz bizleri şaşırtıyor.
İsmail geldi. Evet İsmail, evet. Kaç kaç biter maç?
üç sıfır bizim olsun.
Golleri kim atar?
Aldanovic.
Aşağıda balık durumları nasıl? Onlar Samsunspor'u tutuyor mu?
Samsun'da yaşayan karada ve denizde herkes Samsunsporlu.
Bütün
Teknik direktör Hüseyin Kalpar yönetiminde iki sezon önce P T T birinci Lig'den Süper Lig'e çıkan Kırmızı Beyazlar geçtiğimiz sezon Süper Lig'de aldığı talihsiz sonuçların ardından yeniden P T T birinci Lig'de. Rota yeniden Süper Lig.
Evet, Türkiye P T T birinci Ligi'nin en değerli hocasıyla birlikteyim diyeyim. Çünkü P T T birinci Lig'den alıyor alıyor çıkarıyor takımları. Daha sonra Süper Lig'de çalışıyor çalışmıyor. Hikayelerini kendisinden dinleyeceğiz kısaca. Hocam kaç takım oldu çıkardınız?
Tabii bu Yozgat'la birinciliğe çıktık ve devam ettik. Sonra Samsun'la çıktık, devam edemedik. Teknik adamların kaderi her zaman pamuk ipliğine bağlı. Türkiye'de teknik adamlık çok kolay değil, çok zor. Ve ikinci defa Samsun'a geliyorum. Yine lige çıkartmak için mücadele ediyoruz. Hep birlikte ediyoruz. Takım arkadaşlarımızla, oyuncularımızla, yönetimiyle. Dolayısıyla iyi bir çizgi yakaladık. Bu çizgiyi devam ettirmek istiyoruz.
Ben şunu söylemek istiyorum. Futbol çok güzel bir şey, çok zevkli, çok keyifli ama teknik adamlık çok zor. Bunu söylemek istiyorum yani özellikle.
Ilık ve rüzgarlı hoş bir akşamüstü. Maça iki saatlik bir süre var. P T T birinci Lig'de Samsunspor on ikinci hafta mücadelesinde Ankaraspor'u ağırlıyor.
Sen şarkı okuyacaksın.
Yok abi.
E, ne yapacaksın? Ne yapmalısın?
Ne abi?
Samsunspor için ne yapıyorsun?
E, mücadele ediyorum.
Mücadele.
Evet.
Nerede? Tribünde.
Evet.
Ne diye bağırıyorsun?
Samsunspor yaşa.
Yaşa.
Evet.
Ben öleyim, o mu yaşasın diyorsun?
Evet, evet. Ben öyleyim, o, o yaşasın diye.
O da
O derece yani.
Daha genciz ya, hep birlikte bir maç izleyeceğiz yani.
İzleyeceğiz abi.
üç bir.
üç bir.
Golleri kim atar?
Ekibi atamaz bir şey, onu söyleyeyim.
Niye?
Yok abi ya.
Ekiko atamaz.
Atamaz abi. Adilovic, Umar, Musa Sinan.
Ekiko'ya bugün izin vermiyorsun yani.
Yok abi. Adil, Adilovic'in on birde başlaması lazım.
Ekiko O on birde başlayacakmış, hocadan bilgi aldım.
Çiftlik Caddesi'nde yer gök kırmızı beyaz. Konvoyla birlikte on dokuz Mayıs Stadyumundayız. Şehirlerde P T T birinci Lig keyfini misafir etmekten dolayı memnuniyetini dile getiren taraftarın sesi temsilcileri, televizyoncu meslektaşlarımız Hüseyin Karataş ve Selamet Atlı'ya biz de teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Samsunspor Ankaraspor karşılaşması öncesinde evet Hüseyin Karataş kardeşim ve Selamet Bey ve onların yanında kızı var. Bir hemen sağ tarafta ondan misafirimiz. Öyle mi Samsunspor taraftarı?
Evet, ismim Elif. Berna ben, kulübün Samsunspor taraftarıyım ve bununla da gurur duyuyorum. Evet, babamla da gurur duyuyorum. Hani Samsunspor için bir şeyler yapması benim de çok hoşuma gidiyor. Zaten e, bu derece Samsunsporlu olmamın büyük bir nedeni babamdan dolayı. Babamın bize verdiği bir sevginin, e, e, nasıl desem, babamın bize verdiği bir sevgiden kaynaklanıyor.
Çok teşekkürler.
Ben de şunu söyleyeyim. Ee, ben de ayrıca bir teşekkür edeyim. İki gündür sizlerle beraberiz. Bunun mutluluğu içerisindeyiz.
Bir haftadır.
<laughs> İki gündür, iki gündür.
Bir hafta gibi.
İki gün ama sizleri tanımak bana çok keyif verdi.
Ya önce de
Sevgili Hüseyin'e de çok keyif verdi.
Çiçek almak Selamet Bey'de, Selamet Bey ve kızıyla birlikte Elif Hanım burada.
Taraftarımız teşekkür adına.
Hüseyin Bey çok teşekkürler. Şimdi maçı izlemeye içeri giriyoruz.
Samsunspor Ankaraspor mücadelesi sahada, canlı yayın T R T Spor ekranlarında.
Karşılaşmanın ilk yarısında bir sıfır yenik duruma düşen kırmızı beyazlıların tribünlerinde hüzün ve umut bir arada gol bekleyişi var.
İşte doğru. His yükseldi, kafa ve gol!
İlk yarı bir sıfır Ankaraspor'un üstünlüğüyle sona eriyor.
Savunmadan döndü Lokman'dan Erdem. O da şutunu atıyor. Sekti İsmail ikinci hamle.
İkinci yarıya Samsunspor bambaşka bir kimlikle başlıyor ve gol geliyor.
Geliyor.
Karşılıklı gollerle sona eriyor mücadele.
Samsunspor'la Ankaraspor bir bir berabere kalıyor.
Şehirlerde P T T birinci Lig ekibi bu hafta Samsun'daydı. Haftaya başka bir ilde sizin kapınızı çalabiliriz. Futbol dolu günler dileğiyle.
Maçlar T R T'si var.
Şehirlerde P T T birinci Lig keyfini izlemeye devam edin.
Bravo, bravo. Nasıl da düşündün artık?